Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir dışında hoş geldiniz. Bugün Horror Tale ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım oyunu bitirebilecek miyiz? Finale gitmeye çalışacağım. En son hatırlarsanız birçok parçayı, puzzle'ı yapmaya başlamıştık. Bugün hepsini tamamlamaya çalışacağız. Hemen devam ettirerek oyunumuza başlıyoruz. Evet. Yine bu tarz mobil oyunların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hadi başlayalım, başladık. Şimdi bizim ne malzemelerimiz var? Şimdi picklock bulduk, bu bulduk. Ee, şimdi güzel.
You can't hide.
Bunları bulmuşuz da. Burada değil. Şimdi e, yorumlarınızı okudum. Lan nereye bastım? Yanlışlıkla bir dakika. Yanlış yere bastım. Yanlış yere geldim. Yanlış yere geldim. Vallahi yanlış yere geldim. Aslında bir dakika. Aslında oraya gelmek istemiyordum ben. Şimdi hocam ben çiftliğe gideceğiz.
Come out! Don't be afraid.
Tamam. Şimdi çiftlikte kaçırdığım birçok nokta varmış. Oralara bakacağız. Aslında hatta şu parça da burada kullanılacak. Şunu bir alalım. Şimdi şurada bir tane ahır var.
I need you.
Oraya bir bakacağız. Burada bir atımız var. Şimdi
I've got to get that key somehow.
kanalizasyon var ama yok. Var ama yok. Şimdi aa karşıda şey var. Onu nasıl alacağız bilmiyorum ama şunu bir açalım ilk önce şu kutumuzu. Bu kutumuzdan ne çıkıyor bakalım. Büyük bekliyorum. Ne çıktı? Aha, bot çıktı.
Easy peasy. Harry and I practiced
Tom, I thought we
Aa.
exactly for this day.
were already friends.
Tamam.
Oh, how is he in there?
Bu botlar bizim hani elektrik gerektiren bir yer vardı. Trenin olduğu yere gideceğiz. Bu arada bir yerden domuz sesi. Bu sesler ne lan?
I need you.
Atla alakalı bir şey yapacak mıyız?
I'll find you.
Aa. Atla ilgili bir şey de yapabileceğiz. Ama şu an bir şey yapamıyoruz. Şimdi hocam ben hemen buraya bir gidebilir miyim? Tamam. Şimdi buradan hızlıca tünele gideceğiz. Tünel, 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 tünel. Evet, tünele gidebilir miyim? Aynen öyle. Şuradan bir eğilelim. Şimdi burada öbür bıraktığım malzemeler var.
Tom, I thought we were already friends.
Ama öncelikle biz bunun sonuna gitmemiz lazım. Bunun sonunda bir tane elektrikle kaplı bir su var. Bu suyu büyük ihtimalle bu bot sayesinde geçebileceğiz diye umuyorum. Herhalde öyle. Doğru tahmin ettim mi bilmiyorum. İnşallah öyledir. O kadar yolu boşa gitmek istemiyorum çünkü. Yani o kadar yolu boşa gidemem. Ne olur. Evet, mekana geldik sayılır. Evet, geldik. İn bakalım. Şimdi botu alalım. Bot bizde. Hemen gidelim buraya.
Bu arada eleman da buraya geldi. Ne kadar güzel. Benim bulunduğum bir yere niye geliyorsun ki?
Come out. Don't be afraid.
Aman diyeyim. Gördü ya. Bunu burada kullanabiliyor olmam lazım. Şimdi burada başka bir şey var ama. Abi şuradan adım atabilir miyim?
I'll become a toast if I go any further. Great. I'm not afraid of electricity and rubber boots.
Ha, tamam, şimdi oldu. Okey. Şimdi şunu alayım abim. Başka almam gereken bir şey var mı burada? Yok.
I'll find you.
Okey. Buradan gidelim hemen. Beni görmeden buradan hemen toz olmam lazım. Evet. Tamam. Artık bir daha buraya geri dönmeyeceğiz diye umuyorum. Çünkü tüm eşyaları buradan aldık.
I need to put the item in the basket to take it away with me.
Hadi. Let's go. Şimdi son defa buradan artık geçeceğiz. Bir daha geri dönmeyeceğiz. G değil mi? Evet evet. Bir daha geri dönmeyeceğiz. Şimdi magnetle alakalı olayı yapacağız. İpimiz var. İp. İpi kullanmam gerekiyor. Ondan sonra şimdi yeni aldığımız eşyayı kullanmamız gerekiyor. Aslında çakmak gerekecek. Çünkü ısı yapacağız. Ama öncelikle bunu bir bırakalım. Bunu bizim Samantha'ya vereceğiz. Ha, bu arada almam lazım çakmağı şimdi. E, magneti bulacağız. Buralarda bir yerlerde çıkması gerekiyor magnetle arkadaşlar. Şunu bir alalım. Magneti bulmamız lazım. Magneti ısıttığımızda biliyorsunuz e, manyetik alanını kaybediyor. Bunun e, duyumunu biyoloji mi fizik kitabında mı ne görmüştük? Şimdi bunu uygulayacağız.
You can't hide forever.
Evet, magnet burada. Koç abi. Evet, ısıt. Düş. Düştü. Tamam.
And the Nobel Prize in Physics goes to Tom Randy.
Bunu aldık ama. Bunu fiziği uyguladık ama
I need you. I'll find you.
bir sıkıntımız var. Çakmak orada kaldı. Çakmağa bir daha ihtiyacım olacak mı? Olacak gibi. Sinek ilacı. Aa, oyun kaydedilmemiş.
You can't hide forever.
Firstly, I need to get rid of Chase.
Bir dakika. Oyun kaydedilmemiş. Şimdi onu fark ettim. Yani şöyle söyleyeyim. Daha sinek ilacı olayını yapmamış saymış. Geçenki bölümde bunu yapmıştık biz aslında. Ama yapmamış sayıyor şu anda. Nedense. Biz hemen bunu yapalım o zaman. Buradan da ip almıştık geçen bölümde.
Come Don't be afraid.
I need Need something to scare the bee. Yeah!
At abi. Okey. Oğlum buraya gelebiliyor mu? Gelebiliyormuş buraya. Ben buraya gelemez diye bekliyordum.
Uh, I thought we were already friends.
Gerçekten geliyor. Bravo yani. Magneti burada kullanacağız galiba.
Come out.
Magneti nerede kullanacağız? Magneti nerede kullanacağız? Evet, güzel soru. Neyse, bunu sonra düşünelim. Ee, ip için çiftliğe gideceğiz. Magneti nasıl kullanacağız? Hatırlamıyorum. Magnet olayını düşünmemiz lazım. Magnet. Sanki bunu görmüştüm ben. Bu magneti ipucusunu almamışız. Evet, magnet. Hmm. Kötü oldu bu.
Go back to your cell. It's so cozy.
Aa, anladım. Tamam. Magneti burada kullanacağız.
Now I need something to hook the wrench.
Orada kanalizasyon gözükmesi gerekiyor. Kanalizasyon gözükmüyor bu arada. Ç- e, çim çim alana şey yapıyorduk. Bunu bunu şimdi kullanacağız. Arkadaşlar ipi ona üstüne bağlayacağız.
Come here.
Tamam. Okey, oturdu. Şimdi oturdu. Şimdi oturdu arkadaşlar. Ben bir an dedim neyi yanlış yapıyoruz?
<laughs> Yes!
Tamam. Bunu da aldık. Bu nereye? İngiliz anahtarı. Evet, güzel soru. Bunu ne yapacağız? İngiliz anahtarı. Heh, İngiliz anahtarı.
You can't hide forever.
Okuldaki oda, okula gideceğiz. Okul, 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 okul. Okul ke, okul kere okula gitmemiz lazım. Okul kanka. Oğlum tam gördü beni, kaçtım. Şimdi burada bir yerde bir kapı vardı. Kapıyı İngiliz anahtarıyla açıyorduk.
I'll find you.
Sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam şurasıydı.
It's locked.
Hayır. Neresiydi ya? Ha, burasıydı. E. Sök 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 sök.
<laughs> Yes!
Bunu bıraktık. Tamam.
Can't outsmart me.
Vent'ten nereden gidecektik bilmiyorum. Şu anda kafama göre gidiyorum.
Buralar kapalı olduğuna göre bu taraftan değil.
Go back to your cell.
Tutturamamışım.
It's so cozy.
Hücrene geri dön. Çok rahat. Evet evet çok rahat çok. Sorma, o kadar rahat ki. Ben o kadar çok özledim ki.
It's spinning too fast. I wouldn't like to turn into minced meat.
Bir de bunu mu kapatacağım? O zaman ben buraya niye geldim? Hocam. Ben buraya niye geldim?
Where are you?
Yeah, here's another one.
Ay şimdi bunu dur- durdurmam gerekiyor. Pervaneyi nasıl durdurabilirim? Bunu öğrenmem gerekiyor. Adam geldi. Ben bunu nasıl durduracağım?
I'll find you anyway.
Şaka bak. Acaba İngiliz anahtarını mı bırakacağım oraya? Bir deneyeyim. Denemekten zarar gelmez.
It's spinning too fast. I wouldn't like to turn into... Yeah!
Evet.
You can't hide forever.
Doğruymuş. Doğru tahmin etmişiz. Şimdi gelelim fasulyenin yararlarına. Ha, şifre bir dakika. İpucu öğretmen.
Go back to your cell.
Buraya mı geldi lan?
It's so cozy.
Yok. Öğretmenle alakalı bir şey. Yıl öğretmeni bin dokuz yüz yetmiş altı. Buldum abi. bin dokuz yüz yetmiş altı. Okey. Beceriksiz domuzcuk posta. Bu ne? Sizin için tıp anahtarı bir kopyasını on dokuz numaralı posta kutusunu bıraktım. Saygılarımla Bayan Martinez. on dokuz numara. Bu ne lan? Bu ne lan?
You
Bu ne oğlum? Ha, anladım. Neyse. Oyun yapmışlar. Neyse, bizim asıl almamız gereken on dokuz numara.
Great. Now I know where to look for the key to the medical office.
on dokuz numara.
go back to your cell.
on dokuza gidiyoruz. Bankadaki on dokuz numaralı kasayı açacağız.
Hmm?
Açabilirsem. on dokuz, on dokuz, on dokuz banka tren istasyonu. Let's go. Tamam. Trendeyiz. on dokuz numara.
What a weird noise.
Uuu. Sen nereden geldin lan? Ne garip bir ses diyor bir de. Evet, çok garip bir ses kanka. O ses benden gelmiyor. Değil mi? Kesinlikle benden gelmiyor.
I'll find.
Benden gelemez ya. Öyle sesler benden bulamazsın. Tavşancım. Korkunç tavşancım. Bıraktım mı peşimi? Bıraktım. Ben de usluca şuraya girebilirim.
Hmm?
on dokuz numaraya bakalım. sekiz yüz yirmi yedi.
Hmm.
sekiz yüz yirmi yedi. on dokuz.
Let's be friends.
sekiz yüz yirmi yedi. Ya kanka ya. sekiz yüz yirmi yedi arkadaşlar. sekiz yüz yirmi yedi kodunu girmem lazım on dokuz numaralıya.
You can't hide.
Ama bundan bir kurtulmam lazım. Beni salsa keşke.
What was that?
sekiz yüz yirmi yedi. sekiz yüz yirmi yedi.
You can't hide forever.
sekiz yüz yirmi yedi lan.
Yeah!
Evet. Aa, yine okuldaki bir yerin anahtarını bulduk. Okey. Okula, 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 okul, okul, okul. Okula gidiyoruz. Okula geldik. Tıbbi oda anahtarı. Tamam, bu şurası abi.
Yeah!
Bunu al.
Found it.
Buradan ne buluyoruz? Ah, uyku hapı. Nice.
Me.
Tamam iyi.
Four-eyed friend has been waiting for you.
Şimdi nereye gidiyoruz? İne. İn, in mi? Evet, ine gidiyoruz galiba. Samantha ile buluşacağız. Bu arada yapmadığımız bir şey kaldı mı? Bakalım. Samantha'ya vereceğiz. Evet, hepsini yapmışız. Nice. Şimdi ilk önce dur. Uyku hapını mı vereceğim? Gaz kesiciyi mi vereceğim? İlk önce hangisini vereceğiz ya? İlk önce bunu vereyim ben. En iyisi. Samantha neredesin Samantha?
Oh, Tom.
Al Samantha.
Sam, I found the sleeping pills!
Tamam.
Tom, you're so good. Now I really have a chance.
Okey, bunu verdik. Şimdi öbürünü vereceğiz. Son parçamızı. Demir kesici. Demir kesici mi bilmiyorum. Ya sen nereden geldin ya? Vallahi bak. Dönüp dolaşıp beni nasıl buldun? Ya ben benim burada olduğumu nereden biliyor ya? Ben belki başka yerdeyim. Abi yanlış yol. Kayboldum. Kayboldum. Çıkış nerede? La öyle bir çıkış yok. Kapı burada. Çıkış. Tamam.
What a weird noise.
La buraya ne ara geldi bu? Işınlanıp ışınlanıp duruyor.
What's that?
Ya nereden duydun beni ya?
There you are.
İşte birden fazla mı var? Anlayamadım ki. Birden fazla var gibi gözüküyor. Ses çıkarıyor bana. Tamam, ben şu oyunu bitirebilir miyim artık kanka?
Come out.
Samantha's waiting for you.
Samantha waiting. Dur, Samantha beni bekle, evet. Senden kurtulmak için bekliyor, dur. Senden kurtaracağım Samantha'yı. Bekle kanka.
Hmm?
Hı dersin anca hı.
You can't hide.
Samantha'cığım son parçanı veriyorum.
Oh, Tom.
Buyursunlar.
Sam, look what I found!
Hadi bakalım. Şimdi başlasın.
What's that? Cockroach spray?
Cockroach spray? No, it's a gas cutter!
Oğlum gaz kesici oğlum gaz kesici.
You can use it to cut the chain. Just press the button on top and point it at the chain.
Çok akıllıca, çok akıllıca. Gel.
Wow, you do not stop surprising me.
Careful! It'll be very hot. Don't burn your leg.
Ay bir de düşünüyor. Samantha'yı düşünüyor bir de. Kurtuldu mu?
Ugh, finally! The kidnapper can't know I'm free, so I'll just keep sitting here like before.
Don't thank me.
Biz ne yapacağız?
I'll thank you when you get me out of here, but well done.
Ama kaçmamız lazım. Nasıl?
Our plan might work. All we have to do is wait until the evening when he comes to feed me.
E, bekleyeceğiz. Tamam, ben nerede bekleyeyim? Ha, geliyor. Yemeğe yemek getiriyor şu anda. Okey. Niye iki tane var? Bir de kapıyı kilitliyor. Normalde kapı kilitli değildi.
Well, well, well. I've got great news for you.
Neymiş?
Keep your great news to yourself and close the door from the other side.
Bu abla görebiliyor mu önünü, anlayamadım.
Samantha, don't be so rude. I work so hard for you, and you don't appreciate it.
Sinirlendi. <laughs>
Almost everything is ready to transform you, so we should celebrate!
Son yemek mi?
This may be one of your last dinners.
Uh-oh.
Well, if you really promise it's the last time, then fine.
Ha.
That can be celebrated.
Şimdi uyku hapını ona koyması lazım.
What a good girl.
Nasıl koyacak?
And don't get mad at me. It's your fault.
Uyku hapını nasıl vereceksin?
Yeah, yeah, yeah. I tried to run away, so now... Blah, blah, blah.
Bla bla bla.
Heard it a hundred times before.
He.
What I like about you is your character.
Aa, maske çıkardı.
By the way, since it may be our last dinner, let's add some romance to it.
Ne yapıyor oğlum bu? Maske çıkardı.
Oh, that's sweet. You better deal with a lot of cockroaches around here, romantic guy. Now, let's eat in silence.
Mm-hmm.
Ee, uyku hapını koymadı.
Enjoy.
Tadını çıkar dedi.
I have to do something to distract him.
Dikkatini dağıtacak bir şeyler yapmalıyım. Hmm. Ney mesela? Dikkatini dağıtacak bir şeyler yap. Güzel soru. Aha, tuğla.
What a weird noise.
Bu yeterli miydi? Dikkati dağıldı işte. Ne yapacaksan yap şu an. Yaptı mı?
Dikkati dağılmış olmasın?
Tom, I thought we were already friends.
Ne oldu lan? Ah. Ah. Yanlışlıkla sahne mi geçtim? Ne yaptım ben? Ne oldu oyuna?
Stop! Or it will get worse.
Samantha bayı. Samantha uyuyor. Abi bir dakika. Gizli kapı açmış buraya. Ee, sıkıntı şu ki nereden gideceğiz? Oğlum nereden gideceğiz?
I can see you.
Oo.
Here you are.
Uh-oh. E, yakala- yakalandık mı?
I am so sick of you, you clingy little slug.
Ay.
You're not going anywhere else.
Aa.
That's for dinner! Even the school cafeteria food is better than yours.
Aa.
Sam, are you okay?
I'm okay, but it'll be even better when we finally get out of here.
Kurtardı bizi. Küreği yedi lan kafasına. Ya. Mutlu son.
Tom, I still haven't had a chance to thank you.
Ya.
I couldn't have escaped without you.
Come on, Sam. You would do the same if...
Aa.
<clears throat> um, so what did you see while you were there?
Hadi iyisin, öpücüğü kaptın.
I've seen the dolls he turns the children into. Their eyes, it was like they were alive.
Demek ki üçüncü oyun geliyor.
I thought they could understand, but they couldn't move.
Daha arkadaşımızı kurtaramadık. Asıl arkadaşımızı.
Yeah, I noticed that too. Harry looked right at me when he was already a doll.
Aynen. Daha Harry'i kurtaracağız.
Damn. Poor Harry.
Demek ki üçüncü oyun geliyor.
I think we can help them. These glowing symbols are everywhere. They definitely have something to do with the transformation ritual.
Evet, her yerde parlayan semboller vardı.
If we learn more about them, perhaps we can figure out how to turn the children back into humans.
Bunlar bir işaret olabilir.
Transformation ritual?
The kidnapper mentioned a witch several times. At first, I thought it was a silly joke, but now I'm not so sure.
Abla çok konuşuyor.
A witch? Damn. I thought it was just a rumor.
It doesn't seem to be.
Cadılar. Cadı.
Ah, it's like you and I are caught up in a horror tale, isn't it?
Demek ki üçüncü oyunda geliyor arkadaşlar.
Yeah. Ugh.
Üçüncü oyun çok yakında.
Also, well, one day he took me into the woods promising to show me something interesting.
Evet, yine başladı anlatmaya. Delete.
Tavşanımız. Aa, ritüel yapıyor. Ay, oyun devam edecek. Üçüncü oyunda arkadaşlar. Bu maceramız burada sonlanmadı. Devamı da gelecek. Ama bugünlük bizden bu kadar. Horror Tale ikinin burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. İkinci bölümü tamamladınız. kırk dört dakikada oyunu bitirmiş olmuşuz arkadaşlar. İki bölüm halini sizlere sundum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Oyun hakkındaki görüşlerinizi merak ediyor olacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.